Gel. Gel.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kurbanlığını seçen vatandaşların yanı sıra hisselere giren vatandaşlar da son kurbanlığını tespit etmeye çalışırken bazı vatandaşlarsa kurban vekaletini yurt dışına gönderdi. Bu durum sonrasında kurbanlık üretimi yapan hayvancılarda ise Kurban Bayramı için hazırlanan hayvanlar elde kaldı.
İzliyor mu? Kurbanları nasıl keseceğiz ben de merak ediyorum. Çok az.
Bunların hepsi kurbanlık. Evet. Evet. Yok, kurbanlık hepsi.
Bu konuyla alakalı acil önlem alınması gerektiğini vurgulayan Düzce Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Şerif Ali Karanfil şöyle konuştu.
Yurt dışıyla, yurt dışında vekaletle kurban kesimleri bizim yerli üreticimizi ciddi anlamda zorluyor. Şimdi fiyatına bakılaraktan e, yurt dışına giden paralarımız e, bir anlamda ülkenin milli değeri kaybı, döviz kaybı. Oraya gidiyor paralarımız. Aynı zamanda yerli üretim sektörüne de gelmediği için haliyle sürdürülebilir bir hayvancılığa da balta vuruyor. Şimdi e, yetiştiricilerimizden hep duyuyoruz. Yem maliyetlerimiz şu oldu, işte bakım maliyetlerimiz bu oldu. İşte rahat sektör değil zaten, biraz kirli bir sektör. Hayvanla uğraşmak zor bir e, durum. Yaz yok, kış yok, bayram yok, seyran yok. E, iyi gün kötü gün fark etmiyor. Bu hayvana sürekli bakmak zorunda vatandaşımız, yetiştiricimiz, üreticimiz. E, bu yurt dışına giden paraların yerli e, üreticiye, besiciye gelmemesinin anlamı bu sektörün beslenmemesi demektir. Zaten e, zor kar eden bir sektör olunca bu sektörden kayışlar da mümkün. Yarın bir gün e, bu sektörden e, kopan üreticiler ya da üretilmeyen hayvanlar ülke hayvancılığı için risk oluşturacak. Yani bu çok net bir şekilde görülüyor. Dolayısıyla yetkililerin hem vatandaşların bilinçlenerek hem de yetkililerin bir resmi politik olarak bu yurt dışı kurban kesimlerine bir düzenleme getirmesi lazım. Bizim yetiştiricimizin en büyük şikayetlerinden bir tanesi girdi maliyetleri diyoruz. E, girdi maliyetlerinin e, daha ekonomik hale gelmesi için üretimin sürekli olması lazım. Biz her bu halden sonra hayvancılığımız zora gelince hükümet politikalarıyla sektöre girecek olan yetiştirici sayısını artırmaya çalışıyoruz. Ya da hayvan üretmeye çalışıyoruz, teşvik etmeye çalışıyoruz. Onlarla uğraşmaktansa bugün bu kurbanı vekaletle kesimin önüne geçmek bile bizde bu anlamda ciddi bir yansıma bulacaktır. Yani bizim e, halkımızdan ricamız, yetkili makamlardan e, ricamız, e, yurt dışındaki e, vekaletle kurban kesimindeki giden e, kaynağın, paranın ki ciddi anlamda ben Türkiye'de şu an paranın yüzde ellisinin yurt dışına gittiğini düşünüyorum. E, bu yerli üreticiye dönmesi bizim hayvancılığımızı da üreticimizi de e, rahatlatacaktır.